İçimden geldi.
Dünyanın en güzel annesi.
Sensiz olmaz.
TUTTUR'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam ediyor.
Peki şimdi Premier Lig'e geçelim.
Geçelim.
Bu akşam Sinyalci Lig'e geçelim.
Sinyalci lige geçelim hadi.
Crystal Palace Brighton maçı.
Dünyanın en
İki takım da aslında uzun zamandır düşüşte.
Manchester United Antony'yi Fenerbahçe'ye bedavaya veriyorum dedi. Alır mısın sinyalciyi? İstemez.
Satmak için alırım.
Ha? <laughs>
Satmak için alırım.
Sinyalinden faydalanırım diyorsun yani.
Alayım sat. Alayım. Ya buna ona bir 50-60 verecek keriz çıkarım. <laughs>
Bunlar 90 mı vermişti buna?
Ya ben onu Ajax'ta da beğenmiyordum abi.
90.
90 verdiler değil mi?
Ajax'ta da çok tutmuyordum yani. Ya herifin golü yok biliyorsun değil mi?
Abi Ajax'ın zaten kadro.
Hı?
Golü yok ya. Manchester United'da golü yok adamın.
Golü yok.
Yok canım, hiçbir şey yok abi.
Bir tane atmadı mı ya?
Golü yok, golü.
Sanki bir tane böyle hasbelkader bir şey hatırlıyorum.
Golü yok ya, golü yok. Bir asisti var ya.
Sol taraftan gelen çıkık çenesi böyle Melike Çelik'e benzeyen kemikleri Melike Çelik'e
Olacak iş değil ya.
Abi Mason Mount'a
benzeyen attı.
Garnacho mu?
70 milyon euro.
Garnacho ha, Garnacho.
<coughs> O atıyor. O atıyor. O fena.
O gerçek sinyalci abi, o selektör yani.
O
O selektörü yakıyor geliyor yani.
Abi evet o da ya.
yani o başka. Bu tam şey bu Antony. Yok Premier Lig komple sinyal ligi ya. Tıraş.
<laughs> Şimdi United'a geleceğiz de öncesinde Palace Brighton maçı var. İki takım da aslında Palace zaten uzun zamandır 6 maçtır kazanamıyormuş. Brighton'ın 6 maçta 2 galibiyeti var. De Zerbi gazı biraz söndü gibi.
Biraz mı?
Ucundan. <laughs>
Tamamen söndü tamamen.
Yani benim içimden açıkçası böyle bir 2-3 gol geçiyor bu karşılaşmada. Böyle bir
TG 2-3 gol ben de öyle dedim geçtim.
KG gol ya da tek farklı Brighton gibi bir şey olabilir. Bence Brighton alacak da.
Ha. Abi ben de yani normal şartlarda saygı duyarım ama geçen hafta Pep hocam attıkları kelek yüzünden Brighton kazanır diyorum abi. Palace o işi yapmayacaktı abi. 2-2'ye falan getirmeyecekti. Yine 90+5'te falan geldi abi gol ya.
Abi o da ne maç ya.
Ya hayret bir şey.
Hakikaten o da ne maç ya.
İnanamıyorum ya. Pep hocam kafayı yiyor. Biliyorsun ne dediğini biliyorsun değil mi? Yani bir problem olduğunu biliyorum ama hatanın nerede olduğunu anlayamıyorum diyor adam yani. Bende mi, takımda mı, topçularda mı, bireysel mi?
İstifa etsin bence.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Bıraksın gitsin.
Pep hocam Türk milli takımının başına gelsin abi falan yani.
Abi Pep ne zaman bu şeyleri, sözleri dile getirse sezon içerisinde oynanan bir finalde saçma sapan hiç kimsenin beklemediği bir garip bir tercih yapıp direkt zaten kaybediyor yani.
Arjantin'e gidecek abi adam. Kaybediyor falan. Ama bazen de kazanıyor.
Bence yine evet geçen sene öyle
Stones'u geçen sene merkezde oynattı orta sahada.
Pep limon sat onurlu yaşa istifa et ya.
aldı ama çok kaybetti kritik maç.
Bırak. Bırak kardeşim ya. Limon sat onurlu yaşa yeter bizi sal ya.
Peki Sinyalci Antony'nin takımı West Ham Manchester United.
West Ham'da dün biz Manchester United komple sinyal de West Ham 5-7 dün bizden.
West Ham'da tabii Antonio da yok.
Gerçi biraz yedeklerle oynadı ama
Yani lig kupası olduğu için o.
Abi West Ham yenilmez be. West Ham yenilmez abi.
Valla ben de burada da mesela üst diyorum. Burada da böyle içimden 2-2'lik falan skor geliyor.
Üst olmaz. Alt olur. 1.95'ten alt olur bak.
Abi United'ın savunma hattı Bissaka, Evans, Varane.
Ama az yiyorlar hepsi. Defans yapınca yemiyorlar abi.
Ya evet de.
Bak biz de atamadık mesela. Bize çok iyi savunma yaptılar. Kabul ederim bunu yani.
Ya büyük maçlarda şey yapıyordu.
Bir de Onana bütün ayıplarını temizledi. <laughs> O güne kadar ki <laughs> iyi maç
Yo,
Evet, aynen.
çıkarttı.
Varan mesela kalitesini gösterdi yani.
Ama çok inanılmaz topta çıkarmadı bu arada.
Varan mesela neden Real Madrid'de oynadığını anlattı bize yani.
Ya bu şey Onana da sinyalciye. Bu Göztepe'de Beto vardı biliyorsun bak.
Ya hepsi ya, hepsi öyle ya.
Gerçekten iyi kaleciydi ama bazı kaleciler vardır. Normal kurtarışları sana süper kurtarış gibi gösterir, tamam mı? Bu da böyle. Mesela Onana böyle şuraya bir top geliyor.
Hocam o da bir PR. <laughs>
Böyle uçuyor, oradan yumrukluyor, ayağa kalkıyor, plonjonlar falan böyle acayip acayip işler.
Plonjon falan uç.
Moyes Moyes oldu intikam için çıkıyor. Bu hala içinden Manchester United şeyini atamadı David Moyes biliyorsun yani. Bir geldi gitti falan ya.
Ben 1.95'ten alt diyorum abi.
Ha, ama kötü takım abi. Yani kötü takım derken bir dakika ya dur bakayım. Abi maçın ilk golünü adam varsa yani adam seçeneği varsa Bowen atına oynayın.
Bowen yanıyor zaten.
Bowen yanıyor zaten, alev alev yanıyor.
Antonio yok.
Maçın ilk golü de West Ham United'dan gelir. Ben de öyle söylüyorum yani.
Vallahi ben 3.5 üstteyim dediğim gibi. Yani ben gollü bir beraberlik içimden geçiyor.
3.5 üstte yine alta yakın oran verir yalnız ha. Yani 1.95-2 arasında döner dolaşır yani o. 2.5 üst 1.47 veriyor.
Ya evet, çok üst vermeyecek ama hani aynen.
İyi canım, iyi, gayet iyi yani.
Yani bana da mesela gol atar dedin ya ben.
En azından pozitif futbolun tarafında olalım. Serdar Ali'nin 1.95 yerine alt 3.5 üst 1.95'i tercih edelim abi.
Tabii hocam golün meyvesini kovalıyoruz biz ya.
<laughs>
Böyle Ward-Prowse bir tane duran top keser içeriden birisi kafayı koyar falan gibi geliyor.
Değil mi? Ben free kick'ten de oradan atar falan böyle bir şey.
Aynen.
<laughs>
Tottenham Everton. Tottenham da sezonu acayip başladıktan sonra biraz toparlar gibi oldu aslında
Babalar geldi ama babalar gelince kazanmaya devam ediyorlar.
Ama kırmızı yedi bir tanesi.
ama yine eksik var.
Evet.
Udogie ile Bissouma da cezalı.
Bissouma mu yedi?
İkisi de cezalı.
Bir de Everton da geleni geçeni yeniyor abi.
Şandayçı hocam abi.
Abi 12 puan aldılar.
Yani 10 puan silindikten sonra herifler kendine geldi. <laughs> Kendilerine geldi adamlar.
<laughs> Adamlar artıya geçti lan ceza yiyince.
Aha.
<laughs>
Enteresan.
Ama burada ne diyorsunuz? Ya bu bana biraz daha canlı maçıymış gibi geliyor ya.
Alt. Alt. Baba 2.14'ten alt var bak burada, efsane bir oran.
Bana da öyle geliyor.
2.14'ten. 2.14'ten altları geçerim abi. 1-1 biter maç, 1-1.
Ben biraz daha dediğim gibi hani biraz daha canlıdayım yani. Everton'da hakikaten o kadar kapalı kutu olmaz olmaz yani. Galibiyetleri yoktu neredeyse. Feci durumdaydılar.
5 maç falan kazandılar ya.
Üst üste 4 maç aldılar işte 12 puan.
Tabii evet.
Kızıl saçlı prensim benim ya.
Evet.
Dijk.
Şandayçı hocam benim. Adamdır yani.
Bana bu canlı maçı bayağı roller coaster gibi bir maç olabilir diye düşünüyorum yani. Eğer Bissouma, Lo Celso'lar falan olsaydı hazır Tottenham ritim yakalamışken götürür derdim ama şu anda o eksikler Everton'da ya Hero ya Mero modunda zaten.
Hı-hı. İlk yarı koca bir sıfır abi. İlk yarı sıfır diyorum ben de.
Okey, deneyelim. Ve Premier Lig'de haftanın maçı Liverpool Arsenal.
Karşılıklı gol var dedim, çıktım. Yeneriz de karşılıklı gol var dedim.
Nunez gene eşeğe bağladı ama ha.
Tabii o.
Fark ettin değil mi? İyi başlamıştı, gene eşek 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 Nunez günlerine geri döndü yani.
Abi o saçları ikiye ayırdıktan sonra, Safinaza bağladıktan sonra falan ne yapıyorsun babacığım sen ya?
Ya bir ara nasıl ördü? Abi o örgü feciydi ya.
Ne gerek var ya?
Lan çok iyi de düzelmişti adam ya. Ulan ne kadar iyi diyorduk.
Evet.
Çimikas da çok zayıf ya.
Maç. Ama tabii United maçında şey de belli oldu. Neydi bizim?
Barış Alper daha iyi sol bek ya.
McAllister.
Barış Alper vallahi, vallahi ya. Barış Alper daha iyi sol bek ya. O Çimikas ne abi ya?
Bak abi yarın öbür gün Fenerbahçe transfer eder. <laughs>
<laughs>
Abi yok be abi ya.
Buralar sana şey yaparlar.
Abi Çimikas ne abi ya?
Peki Endo mu Kaan Ayhan mı? <laughs>
Endo iyi, Endo iyi.
Abi ama McAllister arasındaki fark da çok çıktı ya United maçında.
Endo. Tabii tabii. Ama yani savunma olarak Endo iyi. Ya adamın işi o abi.
Evet.
Endo iyi, kötü değil.
Ne biraz daha düz bir adam.
Mesela Szoboszlai kötüydü bizim şey maçında kötüydü.
McAllister'a göre. Şimdi Gravenberch de sakatlandı.
Aman abi onlar olmasa da olur.
Ben vallahi burada açıkçası Arsenal'in yenilmeyeceğini düşünüyorum ya.
Yeneriz yeneriz.
Yani hani totemvari bir açıklama da değil bu.
Manchester'a 0-0 olduk ya. Bu Arsenal'i yeneriz. Karşılıklı gol var olur ama.
Tabii yenen lider değil mi? Yenerse ya da Arsenal yenilmezse yeni yılı lider girecek.
Yani Boxing Day'e şey girecekler.
Aynen Boxing'de.
Lider girecek. Boxing Day'e lider girecekler yani.
Yeneriz ya. Yeneriz 2-1 falan yeneriz.
Hı, maçın ikinci yarısı daha fazla gol olur abi.
Sen ne diyorsun?
Van Dijk fena değildi mesela United maçında.
Van Dijk toparladı. Ya Arsenal için
Yani
Abi United maçında bir zahmet iyi olsun abi.
de
<laughs> Yani United ne yaptı ki falan <laughs> kötü olsun yani.
dünyanın en kötü stoperi olmaktan çıkıyor yavaş yavaş.
ya biraz da işte şampiyonluklar aslında bir önceki sezona yaptıklarından ve yaşadığın travmalardan, hatalardan, bu gibi maçlardan ders çıkartarak geçiyor. Ya Arsenal'de şampiyon olacaksa artık bu gibi maçları Liverpool'u Anfield'da yenmen lazım atıyorum yani hani.
Tabii canım herhalde yani.
Hani şimdi
Bu da Arteta'nın aşacak mı aşamayacak mı dediğimiz eşiği abi. Bak eşikleri aştı aştı geldi, şimdi film burada kopacak artık yani.
aynen. Tabii. Yani gidip Arsenal antrenman sahasında You'll Never Walk Alone'u dinleterek olmaz o iş yani.
Evet.
Orada başka bir şey yapman lazım.
Tabii canım yani şey Abdullah Avcı'nın yıllardır yaşadığı sendrom bu Trabzonspor öncesi.
Deneyim satın alman lazım.
Başakşehir hep bir eşiğe gelip gelip ondan sonra aşamadığı eşik vardı ya.
Evet.
Birazcık ona benziyor yani.
Peki Wolverhampton Chelsea maçında Chelsea'ye güvenir misiniz?
Güvenmem.
Hayatta güvenmem.
Güvenmem.
Ben de.
Ben de Wolverhampton'a güvenirim.
Net uzak durulacak maç benim tahminimce de.
Wolverhampton'a güvenirim.
Hayatta güvenmem.
Bu maçta kırmızı kart var oynuyorum.
Sen KK var dedin peki.
Çünkü alan giden gidiyor takımlar bunlar. Alan gider takımları. Top mop oynayan yok burada. Pas yapalım falan öyle bir şey yok. Tam benim sevdiğim takımlar. Topu alan karşıya gidiyor. O yüzden kırmızı kart çıkar.
Ben biraz daha uzak durmacıyım çünkü yani Chelsea şimdi Nkunku aynen çok belli, kadroda belli, kimle çıkacağı bile belli değil abi.
Ne yapacağı belli değil ki abi adamların yani.
Hani o kadar saçma bir oyuncu havuzu oldu ki orada. Sakatlar, eksikler, onlar bunlar derken şimdi Nkunku geldi. Bence o biraz moral olacaktır uzun vadede.
Evet.
Ama ben dediğim gibi hani biraz uzak dur.
Ne diyorsun? Uzak mı duruyorsun?
Ben uzak durma, Chelsea bana vermiyor onu yani.
Anladım. Ben de. Ben de ilk golü Mario Lemina atar diyorum. Yani Wolverhampton'dan gelir yani. Ha, öyle söyleyeyim.
Güzel. Peki.
Mario Lemina da enteresan bir şey oldu yalnız.
Abi
Tercih değil mi?
Evet.
adam burada şeyi atlattı her şeyi. Brad Friedel de öyleydi biliyorsun. Galatasaray'a geldiğinde Amerikalı kaleci. Amerika'dan kaleci mi çıkar dendi. Adam sonra kaç yaşına kadar?
Abi sonra evet.
44-45'e, yani abartıyorum da 41-42 yaşına kadar baya baya az kadrodaydı.
Zaten Blackburn'den kaçta ayrıldı?
Tottenham'ın kadrosundaydı.
39-40 falan da herhalde, değil mi?
Ya bir şey gitti işte, tabii öyle bir şeydi galiba abi. Brad Friedel yani müthiş Graham Souness transferiydi yani.
Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen.
Ama adamın ipini rahmetli Atkinson çekti yani biliyorsun.
Tabii. <laughs>
Ara pası Atkinson, ara pası Atkinson diye diye
Ya o maçla ilgili inanılmaz bir hikayem var da daha o yaşlarda hiçbir yayında anlatamam yani. Bir gün dışarıda <laughs> anlatırım.
dışarıda tamam okey.
Evet, şimdi La Liga'ya geçelim.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.